Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Oleg Romanishin'le Mikhail Tal arasında 1957 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Analizimize geçmeden önce videolarımdan memnunsanız like atmayı, maçlar hakkındaki düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri unutmayınız diyerek isterseniz analizimize başlayalım. Evet, Romanishin D4'te başladı. At F6, C4, E6, At C3'ten sonra C5, D5 hamlesinden sonra ED5, CD5'ten sonra D6 hamlesi geldi. Burada Romanishin bildiğimiz hamle olan at F3 hamlesiyle, yani kitap hamlesiyle oynanan hamle haline geliyor. At F3'ten sonra burada G6, G3, fil G7, fil G2'den sonra kısa rok, kısa rok ve burada A6 hamlesinden sonra A4 hamlesi gelmiş. Bunlar bildiğimiz açılış hamleleri olduğu için aslında pek üzerine durmuyorum. At BD7, At D2, kale E8 hamlesinden sonra burada at C4 hamlesi gelmiş. İlk 12 hamleye baktığımızda aslında kitap hamlesi niteliğinde olduğunu görüyoruz. Burada şimdi aslında Mikhail Tal'ın yapması gereken bir hamle at E5 olarak gözüküyor. Bilgisayar tarafından önerilen hamle olarak gözüküyor. Kendisine hafif üstünlük sağlayan bir hamle olarak gözüküyor. Diğer hamle ise at B6, bu sefer de beyazlara hafif üstünlük veriyor diyebiliriz. Burada Mikhail Tal at B6 oynamayı tercih etmiş ama herhangi bir çok yanlış ya da işte yanlışlık içeren bir hamle olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü sürekli oynanan bir hamle. Burada artık at E3 hamlesinden sonra ufak ufak incelemeye başlayabiliriz. Romanishin at E3 hamlesiyle aslında ufak bir hata yapıyor. Burada şöyle bir hamlesi de vardı. At A3 gibi bir hamle oynayabilirdi. Şimdi neyi kaçırmış oldu? Aslında burada at G4 gibi bir hamle kaçırmış oldu ve zaten makinenin da Mikhail Tal'a tek hamle olarak gösterdiği hamle buydu. Yani at G4 hamlesi oynanması gerekiyordu ve Mikhail Tal da oynamış. Burada ne yapılması gerekiyordu? Zaten burayı tahmin ediyorsunuzdur. At G4 alınması gerekiyordu. En doğru hamle olarak tabii ki söylüyorum bunu. At G4 alınmada ne oldu? Vezir B3 yapıldı. Peki vezir B3'te kabul edilebilir haliyle. Burada şimdi aslında Mikhail Tal'ı ufaktan da olsa eleştirebileceğim bir nokta geldi. Burada at E3 hamlesinden sonra fil E3, kale E3, F E3 gibi bir hamleden sonra şah kanadı darmadağın oluyor. Ama bunu tabii ki yapabilmek çok kolay bir şey değil. Hemen gösterelim neyden bahsediyorum.
F E3'ten sonra benim sürekli karşılaştığım bu hamleyle, yani sürekli benim buradaki filmi ya da atımı alırlar. F E3'ten sonra benim şah kanadım mesela zayıflar. Burada Mikhail Tal bu hamleyi yapmayı tercih etmemiş ama yapsaydı da aslında çok avantajlı bir konuma şimdiden erişmiş olabilirdi. Sağlık olsun diyelim. Şimdi baktığımızda burada oynadığı hamle aslında Mikhail Tal'ın kale B8 olmuş. Kale B8 hamlesinden sonra burada H3 hamlesi gelmiş. H3 hamlesinin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Romanishin bu hamleyi atı buradan kovmak adına yapsa bile yine de burada bahsettiğimiz hamle at E3 hamlesi gerçekleşti. File E3'ten sonra dediğim gibi kale E3 keşke vurulsaydı ama Tal burada vurmamayı tercih etmiş. Bilgisayarın en kuvvetli hamle olarak önerdiği çünkü kale E3 hamlesi. Burada aslında diğer hamle olan, daha güvenli hamle olan at D7 hamlesi yapılmış. Şimdi at D7'den sonra burada incelediğimizde rakibimizin yapabileceği en kuvvetli hamle ne olabilir diye düşündüğümüzde aslında at E4 hamlesi mümkün. Peki Romanishin ne yapmış? At E4 oynamış. Peki burada şimdi baktığımızda at E4 hamlesine nasıl bir yanıt verilebilir? Aslında iki hamleyle yanıt verebilirsiniz. At F6 ya da at E5 gibi bir hamleyle yanıt verebiliyorsunuz. Ama burada vezir E7 hamlesini oynamış Mikhail Tal. Zannediyorum E dikeyinde bir şeyler elde edebilmek daha kuvvetli bir saldırı gerçekleştirme niteliğinde bir hamle diye düşünüyorum ama pek de aslında bir yorum getiremedim şu anda. Belki de D6'yı korumak adına fil F4'ten sonra D6'yı ufaktan da koruyabilmek adına böyle bir hamle yapmış olabilir diye düşünüyorum. Burada şimdi Romanishin için önerilen hamle fil G5 hamlesi. Ama burada kendisi bahsettiğim gibi fil F4 hamlesini yapıyor. Ama burada çok basit bir şey var. Burada at E5 hamlesi yapılabiliyor. At E5'i kaçıracağını ben şahsen düşünmüyorum. Ama Romanishin kaçırmış. Yani Mikhail Tal bu hamleyle zaten yanıt vereceği belliydi. Ya da fil E5 gibi bir şey oynayabilirdi ama fil E5 biraz daha kötü diyebiliriz. Boşuna filimizi vermeye gerek yok. At E5'ten sonra vezir B6 hamlesi gelmiş. Vezir B6 hamlesi bence Romanishin'in yaptığı büyük hatalardan bir tanesi. Diğerini de birazdan göstereceğim. Burada çünkü çok kuvvetli bir yanıtımız at C4 hamlemiz var. Vezir B3, B5 hamlesinden sonra aslında kale B8'in buradaki amacı da buydu. Bir şekilde açıldığında konum, daha doğrusu B piyonunun önü açıldığında Piyonu destekleyecek şekilde kaleyi yerleştirmekti diyebiliriz. AB5 oynandı. AB5'ten sonra burada G4 hamlesi geldi. Burada G4 hamlesi oynanmasaydı, ki bilgisayar önerdiği en kuvvetli hamle de buymuş aslında. G4 hamlesi oynanmasaydı burada gerçekten çok etkili olan fili nasıl engelleyecektiniz? O da bir soru işareti diyebilirim. Peki G4'ten sonra şimdi burada biz fil B2 oynadık. Şimdi fil B2'yi geri alıyorum. Burada biz ne oynayabilirdik? Aslında benim de aklıma gelen ama çok agresif olduğunu düşündüğüm bir hamle var. F5 hamlesi. G4'e yanıt olarak bir de burada nasıl diyelim merkezde biraz daha kontrolü sağlayabilmek adına bir şekilde şah kanadında dağıtabilmek adına, daha doğrusu şu piyonları bir şekilde saptırabilmek, zayıflatabilmek adına F5 hamlesi çok kuvvetli olabilir ama çok agresif bir hamle olabilir diye düşünüyorum. Ama Mikhail Tal bunu yapmamış. Fil B2 oynamış. Ben F5'in yapılabileceğini ama gerçekten çok iyi hesaplanması gerektiğini düşündüğüm için aslında bu biraz nasıl diyelim zor bir hamle olabilir. O yüzden fil B2 yapılması aslında doğal bir hamle. Peki at D6'dan sonra burada fil A1 oynandı. At C4, kale A8 hamlesinden sonra at B6 gelinmiş. Şimdi bakıldığında burada zaten işaretlemişim. Bilgisayarın önerdiği tek hamle olarak kale A7 hamlesi yapılıyor. Şimdi bakıldığında kale A7 hamlesini yapayım. Tamam ama burada vezir B5 ile hani piyonumuzu neden kaybedelim diye düşündüğümüzde aslında burada bir şey beliriyor. Kale A7, vezir B5, fil A6'dan sonra siz burada vezirinizi nereye kaçarsanız kaçın bu piyonu düşürmüş oluyorsunuz ve de kalenin önü açılarak zaten filinizi aslında korumuş oluyorsunuz. Ama bunu yapmak gerçekten çok kolay bir hamle değil. Bir de burada D5 gibi bir piyon sürülme kuvveti, yani daha doğrusu sürülme potansiyeli olan bir piyonu yani burada bırakamazsınız. Önce bunu yok etmeniz gerekir diye ben düşünüyorum. O yüzden böyle bir varyanta gidilmemiş. Burada Mikhail Tal'ın tercih ettiği hamle kale A5 olmuş. Kale A5'ten sonra D6 bahsettiğim potansiyel piyon geliyor. Üzerimize doğru vezir A7 oynandı. Fil C6 ve fil E6 hamlesinden sonra burada rakibimizden vezir C2 gibi bir yanlış hamle geldi. Aslında baktığınızda burada yanlış yapılabilecek bir konuma artık ulaşıyoruz. Çünkü gerçekten her şey çok hassas dengede. Herhangi bir şeyi yanlış oynatmanız aslında bütün konumun gitmesine yol açabilir. Peki burada biz ne oynamalıydık?
Yani Mikhail Tal ne oynamalıydı ve doğru hamle oynadı mı? Aslında oynadı. Bilgisayar önerdiği hamle kale B8 hamlesi ve kale B8'i oynayan Mikhail Tal'ın yanıt olarak, daha doğrusu hamle olarak at D5 hamlesi geldi. Fil D5, fil D5'ten sonra burada kale A4 hamlesi geldi. Kale A4, E3'ten sonra burada fil G7 oynandı ve fil C6 hamlesi bence maçın kaybedilmesine yol açan bir hamledir diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz üzere aslında iki tane hamle önerisi var. Vezir B6 ya da vezir A6, bunu gözden kaçırmış olabilir Romanishin. Burada Mikhail Tal harika bir hamle. Aslında çok basit bir hamle ama bir yandan da harika bir hamle. Vezir B6 oynuyor. Vezir B6 oynadıktan sonra fil D5 ve burada Mikhail Tal'ın gerçekten kuvvetini, gücünü gösteren bir hamle görüyoruz. Harika bir hamle ve gerçekten bütün dinamikleri yıkan hamle olmuş diyebilirim. Bu hamle kale F4 hamlesi. Kale F4 hamlesi muhteşem bir hamle. Bilgisayarın gerçekten beğendiği ve benim de aslında arka planında düşündüğümde çok muhteşem bir hamle olduğunu düşündüğüm bir hamle olmuş. Çünkü şimdi seyredelim. Burada siz EF4 alırsanız burada ardı ardına kesilmeyen saldırılar gerçekleşecek. Ve bu saldırıları şimdi hemen gösteriyorum. EF4'ten sonra vezir D6 oynanmış. Vezir E4, kale D8, fil C6, B4 hamlesi geldi. Fil A4. Burada fark ettiyseniz rakibimiz bir anda savunma aslında anlayışına geçmiş durumda. Çünkü bu iki piyonu nasıl hani alacaksınız, nasıl sökeceksiniz, vezir olması nasıl engelleyeceksiniz gibi gibi bir sürü şimdi soruna karşı karşıya kaldınız. Bir hamleyle aslında dinamik nasıl yıkıldı gördünüz. Fil A4'ten sonra burada vezir D4 oynandı. Burada vezirlerin kırışılması aslında bizim için daha iyi. Ama burada Romanishin vezir E7 oynamayı tercih etti. Fil F6, vezir B7 ve vezir F4'ten sonra fil B3 oynandı. C4, C4 çok önemli bir hamle diye düşünüyorum. Burada fil C4 gibi bir hamle önerilse de çok mümkün olmayan bir hamle. Fil C2'den sonra fil E5. Dikkat edin, burada piyonu alamıyorsunuz. Çünkü vezir H2'den artık mat istiyoruz. Burada mecburen vezir G2 oynamak zorundasınız. Ve burada Mikhail Tal B3, fil B1 ve C3'ten sonra burada maçı bitiren hamleleri yapmış durumda ve gerçekten harika bir maç ortaya koymuş. Özellikle kale F4 hamlesi beni çok etkiledi diyebilirim. Mikhail Tal'ın bu oyunları, bu tarzdaki akıl dolu oyunlarını ben çok seviyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Analizimiz bu kadardı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Mikhail Tal'ın bu oyunu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve de içeriklerimden memnunsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.